Bugün sizlerle takipçilerimin editlerini izleyeceğim. Bakalım. Evet, ilk editimizle başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neymiş?
Yavaş olana göre yaptık. Y, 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 Y göre Y, Y, B, O, Y, Y, Y.
Bu ne? <laughs> Oh yeah.
Defa abi. İkisi aynı aynı şeyler çıktı, amblemler, değil mi? İki yani amblem farklı amblem.
<laughs> O da çok benzer olmuş bu arada. <laughs> Güzelmiş, beğendim bunu. Bu iyiymiş.
Wanted to talk to you. I know religion's imp- important and all, but I think you might be taking it
<laughs> Kapıyı kapatıyor sonra. <laughs> Abi benim bu arkadaşlar Reddit'te olan editler, Tayfun Erkan T V Reddit hesabım vardı da oradan baktım da özgün içerikler varmış gerçekten. Şimdi sıradakine bakalım. Abi o tahmin ettiğim şey mi yoksa? G T A introsu. G T A introsu fakat o mu? <laughs> Abi benim görüntülerimi kullanmışlar. <laughs> Oğlum çok iyi şu ya. <laughs> Oğlum bu ne ya? Bu çok iyi abi gerçekten. Burada yokmuşum. Yeşil perde varmış. Yeşil perde zamanları. <laughs> Testere var. Testere verim. Of çok iyi abi. Çok kaliteli bu arada değil mi? Of testere abi. Özledik testereyi de bu arada. Ha bu Welcome to the Game arkadaşlar. Welcome to the Game'deki bir e, şey tinerci ile V S atıyoruz burada. Kapı kolunu tutmam lazım burada. Of burada patlayacağız değil mi? Galiba.
This, this is, is not okay.
<laughs>
This needs to stop now.
Hayır. Bu bir meme değil. Bu bir uyarı. Eğer dikkatli olmazsanız her an kapınızdan içeriye girip sizi öldürebilir. Chat kapılarınızı kilitleyin çünkü. O geliyor.
Testere. Evet buradan telif yemeyelim de çok fazla, çünkü bu müzikten telif yeme şansımız var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone oluyoruz. Twitch Prime'ımızı kullanıyoruz.
Abone gelmediği için üzülen
Abone olmayan e, kalmasın. Abone olun, abone olun. Artık bak sınavlar da bitti. Korona bitiyor. Hadi abone olun chat chat abone abone. Hadi on tane abone istiyorum artık hadi günde.
Tayfun.
Para kazanıyorum. <laughs>
Anne babalar bilir, bilgisayar başına oturan çocukları ellemezseniz saatlerce başından kalkmazlar. İşte böylesine bağımlılık yapan oyunlar için bugün İstanbul'da fuar düzenlendi.
Bu ne abi?
Binlerce genç en yeni oyunları deneyebilmek için engel tanımadı.
Bu ne şu an, ne alaka?
E, ben God Eater oynuyorum. Tanrı yiyici oynuyorum da. Ne, ne yapıyorsunuz? Tanrıları yiyorum burada bu oyunda.
<laughs> Oh.
E, H P topluyorum. E, upgrade yapıyorum. Çok güzel bir grafikleri var bu gördüğünüz gibi. E, tamam ben şimdi ağzına sıçtım.
<laughs>
Tamam görüşürüz.
Abi bu şey God Eater diye bir oyun var arkadaşlar da. Hani orada bir canlandırma yaptım. Arkadaşımız da Show T V haberle entegre etmiş. Çok güzel olmuş bu arada bu. Bu nedir? Oo, From the Darkness abi. Bu çok fena bir oyundu ya. Adam, şu buradaki adam yağlı güreşçiye benziyordu arkadaşlar. Kırkpınar güreşçisi gibiydi yani. Ben ne yapıyorum şu an? Ben bekliyorum. <laughs> Ya nereden aklıma geldi ama, değil mi? <laughs>
Bir güreşçi birbirinden merhaba.
Abi <laughs> Abi çok felaket şu ya. Baba bak güreş hareketlerine bak, güreş hareketlerine baba. Bak hareketleri görüyor musun baba? Parmakları falan tutuyorum. From the Darkness bu arada oynadığım en korkunç oyunlardan bir tanesi. Indie korku oyunu olarak arkadaşlar. Belki YouTube kanalına da bir tane video çekebilirim eğer isterseniz. Yorumlarda yazın. Oo, Silent Hill P T. Silent Hill P T.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk. İnekler.
Yapmazlık yapma, döverim seni bak.
Bu ne? Welcome to the game.
Sakın öyle bir şey yapma. Arkadaşlar kusura bakmayın, başladık. Çabuk. Bas oğlum, bas bas bas. Bas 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 bas. Korkmadan bas, korkmadan bas, bas baltaya bir daha. Çabuk Tayfun Erkan'la. Hadi oğlum benim, hadi oğlum benim, hadi oğlum benim. Tut kapıyı, ver karıyı, verdi, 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 verdi. Hadi. Sapla.
O, o, o adam ben o, o, o adam ben değilim. Aha, Outlast'siz edit olmaz arkadaşlar tabii yani. Burada ne yapıyormuşum? Burada alıştırma yapıyorum galiba süre durduğuna göre. Çok güzel yapıyormuşum gerçekten. Yani bu üç yıl öncenin videosu olabilir bu arada yayını.
See you.
<laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir şey diyeceğimi lan.
Evet, te, te, şey konuşamadım. Çok güzel abi, bunu yapacağım. Bir dakika şöyle bir şey denesem arkadaşlar, bir dakika dur. Bir dakika bir dakika.
İkinci kameram bu arada.
Mesela atıyorum size yapmayacağım, hareket çeksem mesela ama size yapmayacağım, tamam mı yani? Bak.
Aa, Sabaton yayını abi. Efsane Sabaton. Ben burada uyuyorum. Çok iyiydi ya.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk. İneklerden
Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum arkadaşlar. Yani felaket. Hayır, bu video olamaz. McDonald's yedi C McDonald's'ta. Bu video olamaz.
Oğlum Murat hayvan gibi yiyorsun ha.
Murat hayvan gibi. O ne lan el? O kimin eli?
Murat zaten sürekli bir besin tüketimi halinde.
Bu kim?
Tayfun, Tayfun şu an dondurma acısıyla yanıyor.
Evet arkadaşlar. Bu benim. yedi C yani yaklaşık iki bin altı iki bin yedi olması gerekiyor. Ee, oradaki benim. Tayfun Erkan gördüğünüz gibi.
Tayfun şu an dondurma acısıyla yanıp tutuşuyor.
Bana dondurma vermediler. İşte tipim böyle. Tabii dondurma yedim de daha önceden de hani sonradan yemedim. Millet bana orada dalga geçti falan, çocuklar falan. O dönem yani çok çocuktuk yani falan böyle. Millet dalga geçiyordu falan. Komik oluyordu. Oo!
Acıların çocuğu Tayfun.
Acıların çocuğu Tayfun bak.
Murat, Murat İbnesi etrafı gözlüyor. Açıyor. Tayfun.
Abi inanılmaz ya. İnanılmaz bir video arkadaşlar. Gerçekten tüylerim diken diken. <coughs>
Bir şeyler
Bakışlarıma bak, bakışlarıma bak. Bakışlarıma bak. Bak. Dur, nasıl bakabilir miyim böyle? Bakamam. Gözlüğü de çıkarmam lazım. Abi ya, of ya. Utandım ama şu an arkadaşlar. Bu bak, bu görseli, daha doğrusu bu videoyu ifşalandığı için mutlu olanlar like butonuna bassın arkadaşlar. Bak buradan bile bir şeyler çeviriyor.
Ahmet. Söylemek yok ama kimse. Tamam. Tamam.
<laughs> Böyle yapıyorum abi, böyle yapıyorum.
Niye?
Böyle yapıyorum. Bu Murat'tı arkadaşlar, arkadaşım. Bu da Burak'tı. Bunlar benim ilkokul arkadaşlarım. Çok zamanımı çok güzel geçirdim o arkadaşlarla. Onlara da selam olsun. Ee, güzel zamanlardı. yedi C'de adamdır bu arada. yedi C erkekleri McDonald's'ta yani arkadaşlar. Ayıp, ayık olun yani.
Sağdan. Sağdan. Tayfun kameraya kesin bakışlarla bakıyor.
Tayfun gezgin bakışlar yapıyor.
Şey olsun içeri. Burak'ın o muhteşem telefonu.
Telefonlarımız var Motorola arkadaşlar.
Koysana lan yere, çekeceğim.
Mot
Hangisinden
Bu video niye burada bitiyor abi? Bu video niye burada bitiyor? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Videoyu burada bitiriyoruz. Şaka bir yana böyle bir videoydu sevgili dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız, bu tarz oyun dışı videoları istiyorsanız like butonuna basmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.